Tarih kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar birbirinden özel sorularla karşınızdayım. 6. denememizde devam ediyoruz. Sorulara geçmeden önce emeğime karşılık videoyu beğenirseniz çok sevinirim. O halde hazırsak başlıyoruz. Birinci soru. Soruları önce kendiniz çözün, daha sonra benim çözümümü izleyin. İlk Türk devletlerinde Göktürk Sasani İttifakı sonucunda aşağıdaki devletlerden hangisi yıkılmıştır? Evet. Biliyorsunuz İpek Yolu hakimiyeti için Göktürk Sasani İttifakı sonucunda Akunlar yıkılmıştı. Cevabımız Akunlar. Ama biz bu soru üzerinden bir genel tekrar yapalım arkadaşlar. Göktürk Bizans İttifakı sonucunda Sasaniler yıkılmıştır. Lütfen bunu unutmayın. Geçmiş yıllarda bunu ÖSYM devamlı sordu. Dikkat et. Göktürk Sasani İttifakı sonucunda Akunlar yıkıldı. Göktürk Bizans İttifakı sonucunda Sasaniler yıkılmıştır. Cevabımız Akunlar olacaktı. İkinci soruyla devam ediyoruz. Juan Juan olarak bilinen, Üzengi'yi Avrupa'ya götüren ve İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti aşağıdaki hangisidir diyor. Burada 3 bilgi var. Juan Juan olarak geçen Türk devleti Avarlardır. Üzengi'yi Avrupa'ya götüren Avarlardır. İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti Avarlardır. Cevabımız Avarlar olacaktı. Bir soruyla devam ediyoruz. Aşağıdan hangisi Karahanlar Devleti'nde Türk İslam döneminin ilk edebi eserleri arasında yer almaz diyor. Evet. Kutadgu Bilig Yusuf Has Hacib'e aittir. Doğru. Kaşgarlı Mahmut'un Divan Lügat Türk adlı eseri var. Doğru. Muhakemetül Lügateyn Ali Şir Nevai'ye aittir. Fakat Türk İslam döneminin ilk edebi eserleri arasında yer almaz. Ali Şir Nevai Timur İmparatorluğu'nda yaşamış bir kişidir. O yüzden arkadaşlar cevabımız Ceyhan. Biz yine diğer şıklara bakalım. Divan-ı Hikmet Hoca Ahmet Yesevi'ye aittir. Atebetül Hakayık Edip Ahmet Yükneki'ye aittir. Cevabımız Ceyhan olacaktı. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. 1187'de Selahaddin Eyyubi hangi savaşta Kudüs'ü Haçların elinden geri almıştır diyor. Evet. Selahaddin Eyyubi hangi savaşta Kudüs'ü Haçlardan geri almıştır diyor. Hattin Savaşı. Cevabımız Hattin Savaşı olacaktı değerli arkadaşlarım. Biz bu soruyu sizinle bir otopsi yapalım. Ayn Calut Savaşı ve Elbistan Savaşlarını Memlükler yapmıştı. Moğolları yenen tek Türk devleti Memlüklerdi. Ayn Calut Savaşı ve Elbistan Savaşlarıyla Moğolları durdurmuşlardı. Niğbolu Savaşı'nı yapan Yıldırım Bayezid'dir.
Haçlara karşı büyük bir galibiyet elde edecek ve bu savaş sonucunda Yıldırım Bayezid Sultanı İklim-i Rum ünvanını almıştır. Katvan Savaşı ise Selçukları yıkıma götüren savaş Katvan Savaşı'dır. Cevabımız Hattin Savaşı olacaktı. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Büyük Selçuklu Devleti'nde Guleman-ı Saray askerinin aldıkları maaş aşağıdan hangisidir diyor. Evet. Şimdi Selçuklar'daki Guleman-ı Saray ordusu Osmanlı'daki Kapıkulu ordusuyla aynı hocam. Guleman-ı Saray ordusu Yeniçeri Ocağı'yla aynı hocam. O zaman Kapıkulu ordusu devşirme askerlerdi. Guleman-ı Saray ordusu da devşirme askerlerdir. Nasıl ki Kapıkulu ordusu 3 ayda bir maaş alıyorlardı. Ulufe adı verilen maaş alıyorlardı. Guleman-ı Saray ordusu da maaş alıyor. Hazineden maaş alıyor. Aldıkları maaşa Biştegani adını veriyoruz. Cevabımız Biştegani olacaktı. Yine sizinle bu soruyu bir otopsi yapalım. Her zaman söylediğimiz slogan neydi o? ÖSYM'ye selam, otopsiye devam. Bakıyoruz. Ulufe Yeniçerilerin almış olduğu, her 3 ayda bir almış olduğu maaşa ulufe diyorduk. Culus her taht değişikliğinde Yeniçerilere dağıtılan bahşiştir. Cebelü sipahilerin yetiştirmiş olduğu atlı askerlere biz Cebelü adını veriyoruz. Bedergah Acemi Ocağı'ndan Yeniçeri Ocağı'na geçişe biz bedergah diyoruz arkadaşlar. Cevabımız Biştegani olacaktı. O neydi kız? Soru kaydı gitti. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Erzincan Kemah civarında kurulan ve UNESCO tarafından koruma altına alınan Divriği Ulu Camii aşağıdan hangisidir? Aşağıdan hangisine aittir? Evet, Divriği Ulu Camii Mengüceklere aittir arkadaşlar. Lütfen bunları unutmayın. Bunlar hep soruldu. Yine biz bunların nerede kurulduğunu bir kısaca hatırlatalım. Saltuklar Erzurum'da kurulmuştur. Anadolu'da kurulan ilk beyliktir. Danişmentler ise Kayseri çevresinde kurulmuştur. Yağıbasan Medresesi Danişmentlere aittir. Anadolu'da açılan ilk medrese. Dulkadiroğulları ise birinci beylikler arasında değil, ikinci beylikler arasında yer alır. Dulkadiroğulları Maraş Elbistan civarında kurulmuştur. Anadolu'ya katılan, savaş yoluyla Anadolu'ya katılan son beylik Dulkadiroğulları Beyliği'dir. Turnadağ Savaşı'yla Yavuz Sultan Selim Osmanlı himayesine kattı. Artuklar ise Mardin, Diyarbakır illerinde hüküm sürmüştür. El Cezeri Artuklar'da yaşamış bir bilim insanıdır. Unutmayın, cevabımız Mengücekler olacaktı. 7. soruyla devam ediyoruz.
Aşağıdaki hangisi Mevlana'nın eserleri arasında yer almaz diyor arkadaşlar. Fihi Mafi, Divanı Kebir, Mektubat, Mesnevi bunlar Hazreti Mevlana'ya aittir. Makalat ise Hacı Bektaş Veli'ye ait eserdir. Unutma. Cevabımız makalat olacaktı. Of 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 of, lezzetli bir soru. Kılçıksız lezzetli bir soru. Sen nasıl bir sorusun ya? Sen nasıl bir sorusun hocam? Bu soru yapan adam Bordo Bereli'dir. Net. Net söylüyorum, bu soru yapan adam Bordo Bereli'dir. Lütfen yorumlar kısmına kendisini belirtsin. Lütfen. Yukarıdan hangileri 1402 Ankara Savaşı'nda Timur'dan kaçıp Yıldırım Bayezid'e sığınmışlardır? Evet. Karakoyunlu hükümdarı Kara Yusuf, Celayiroğullarından Ahmet Celayir. Bunlar Timur'dan kaçıp Yıldırım Bayezid'e sığınmışlardı. Cevabımız 1-2. Kahramanoğlu Mehmet Bey, öyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Sorumuzla alakası yok. Cevabımız 1 ve 2 olacaktı. Bursa. 9. Aşağıdan hangisi Fatih Kanunnamesi'nde yasalaşan konular arasında yer almaz? Evet. Kanunname Ali Osman yani Yüce Osmanlı kanunları arasında hangileri yasalaşmamıştır, hangisi yer almamıştır diyor. Bakalım, kardeş katli yasalaşmıştır. Evet. Müsaadere sistemi yasalaşmıştır. Culus bahşişi yasalaşmıştır. Sancak sistemi yasalaşmıştır. Fakat istimalet sistemi Kanunname Ali Osman'da yer almamıştır arkadaşlar. Peki istimalet nedir? Hoşgörü politikası. Unutmuyorsunuz. Cevabımız Ceyhan olacaktı. 10. soruyla devam ediyoruz. Aşağıdan hangisi Kanuni Sultan Süleyman döneminde Hint Deniz Seferi'ne katılmamıştır diyor. Biz Hint Deniz Seferi'ne katılanları hepimiz diye kodlamıştık. Hepimiz. Evet. Hepimiz kardeşiz. Bu kavga ne diye? Hadım Süleyman Paşa, Piri Reis, Murat Reis, Seydi Ali Reis. Bunlar Hint Deniz Seferi'ne katılmışlardır. Cevabımız Barbaros Hayrettin Paşa olacaktı. 11. soruyla devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'nde eğitim ve adalet işlerinden sorumlu kişi aşağıdan hangisidir? Evet, hem eğitimden hem de adaletten sorumlu kişi kaz askerdir. Diğer ismiyle kadı asker olarak geçer. Unutmuyorsun, günümüzdeki Milli Eğitim Bakanlığı'yla Adalet Bakanlığı'nın birleşimi gibi düşünün arkadaşlar. Cevabımız Adana. Biz bu soruyu bir otopsi yapalım. Sizinle beraber diğer kavramlara bakalım. Şehremini, İstanbul'da belediye işlerinden sorumlu kişiye biz şehremini diyoruz. Yani kısacası bugün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı kim? Ekrem İmamoğlu. O zaman Ekrem İmamoğlu Osmanlı Devleti'ndeki sisteme göre şehremini olarak geçer. Unutmuyorsun.
Nişancı toprak kayıtlarını tutar arkadaşlar. Muhtesip çarşı pazar işlerinden sorumlu kişidir. Reisül Küttab iç ve dış yazışmalardan sorumludur. Bugünkü Dışişleri Bakanı olarak geçer. Cevabımız Kazasker olacaktı. 12. soruyla devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'nde ürünlerin fiyatlarını belirleme sistemine verilen ad aşağıda hangisidir? Ürünlerin fiyatlarını belirleme sistemine biz narh sistemi diyoruz arkadaşlar. Narh sistemi. Fiskalizm, hazineyi sürekli artırmak. Her zaman bir kat, bir kat, bir kat daha artırmak. Biz bu sisteme ne diyoruz? Fiskalizm. İaşecilik ise piyasada yeterli ölçüde mal bulundurmaya, ürün bulundurmaya iaşecilik diyoruz. Gedik dükkan açma belgesidir. Avarız olağanüstü hallerde alınan vergidir. Cevabımız narh sistemi olacaktı. 13. soruyla devam ediyoruz. Aşağıda hangisi Osmanlı Devleti'nin duraklama dönemine girmesinde etkili olmamıştır diyor. Evet. Beşik ulemalığı sisteminin uygulanması. Ne demek bu? Eğitim sisteminin bozulması demek arkadaşlar. Alimin oğlu alim doğar anlayışı var. Devlet ocak içindir anlayışının yerleşmesi. Evet hocam etkili. Nasıl etkili? Yeniçeri Ocağı kurulurken ocak devlet içindir anlayışıyla kuruldu. Daha sonra bunlar kendilerini bir halt sandılar. Bir taraflar kalktı bunların ve devlet ocak içindir anlayışını getirdiler. Yani devlet bizim için var. Biz olmazsak devlet olmaz dediler. Bu da bozulmada etkili. Ordunun bozulması. Evet. Herhangi bir savaş deneyimi olmayan korkak kişiler ne yapılıyor arkadaşlar? Orduya alınıyor. Bakın, savaşla alakası olmayan kişiler ne yapılıyor? Orduya alınıyor. Bu da ordunun bozulduğunu gösterir. Milliyetçi akımın etkisi. Hocam milliyetçi akımı 1789 Fransız İhtilali ile ortaya çıkmıştır. Yani 18. yüzyılda. Biz duraklama dönemi 17. yüzyıl. Yani alakası yok. Cevabımız Denizli olacaktı. Yine biz diğer şıklara bakalım. Savaşların uzun sürmesi, ganimetlerin azalması. Biliyorsunuz Kanuni Sultan Süleyman zamanında 2 saat süren bir savaş vardı. Mohaç Meydan Muharebesi değil mi? Fakat duraklama döneminde 25 yıl süren savaşlar var. 24 yıl süren savaşlar var. Evet, Girit'in kuşatması. 24-25 yıl sürmüştür. Bu ne demek hocam? Gelir az, gider çok. O yüzden bu da ekonomiyi çökertiyor. Cevabımız Deniz olacaktı.
14. soruyla devam ediyoruz. Bu soru yapan arkadaşlar bordo berildir. Lütfen ikinci bordo beril sorumuzu yapanlar yorumlar kısmında kendisini belirtsin. Kalp atacağım. Osmanlı Devleti Rusya'ya ilk kez kapitülasyonu aşağıdaki hangisiyle vermiştir? Evet, şu an gündemde olduğu için bu soruyu sordum arkadaşlar. Rusya ile olan ilişkiler birazcık önemli. Rusya'ya ilk defa kapitülasyonu biz Küçük Kaynarca Anlaşması'yla verdik. Evet, biliyorsunuz Küçük Kaynarca Anlaşması'yla Kırım elden çıktı. Ve ilk defa kapitülasyon yani ayrıcalığı ne zaman verdik? Küçük Kaynarca Anlaşması'yla verdik. Unutmuyorsun, sorulur sorulur, dikkat. Bu soruyu bir otopsi yapalım hocam. Karlofça Anlaşması. Osmanlı Devleti'nin gerileme dönemine girdiği anlaşma Karlofça Anlaşması'dır. Karlofça'da yer almayan ülke hangisidir diye sorarsa Rusya yer almamıştır. Biliyorsunuz onlarla biz 1700 İstanbul Anlaşması yapmıştık. Yaş Anlaşması Osmanlı Devleti'nin dağılma dönemine girdiği anlaşmadır. Yine Yaş Anlaşması'yla Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu kabul ettik. 1724 İstanbul Anlaşması Osmanlı ile Rusya arasında yapılan ilk dostluk anlaşmasıdır. Unutmuyorsun. Kasr-ı Şirin Anlaşması bugünkü Türkiye ile İran sınırımızı çizen en eski anlaşmadır. Cevabımız Küçük Kaynarca olacaktı. 15. soruyla devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'nde Boğazlar aşağıdan hangisiyle ilk defa uluslararası sorun haline gelmiştir diyor. Evet. Boğazlar ilk defa Hünkar İskelesi'yle sorun haline geldi. İlk defa uluslararası sorun haline gelmesi 1841 Londra Boğazlar Sözleşmesi ile olacak. Londra Konferansı'nda Londra Boğazlar Sözleşmesi yapılır ve böylece Boğazlar uluslararası sorun haline gelir. Cevabımız Bursa. Fakat bu soruyu sizinle bir otopsi yapalım. Berlin Anlaşması. 93 Harbi'nden sonra yapılan 1878 Berlin Anlaşması. Unutmayın, Ermeni sorunu ilk defa Berlin Anlaşması'nda gündeme geldi. Sırbistan, Karadağ, Romanya ne zaman bağımsız oldu? Berlin Anlaşması'yla. 1856 Paris Anlaşması Kırım Savaşı'nı bitiren anlaşmadır arkadaşlar. Osmanlı bir Avrupa devleti sayılmıştır, unutmuyorsun. Balta Limanı Ticaret Anlaşması 1838 yılında yapılmıştır. İngiltere ile yapıldı. Osmanlı ekonomisini baltalayan anlaşmadır. Yani Osmanlı Avrupalı devletlerin açık pazar haline gelmiştir. Unutma. Cevabımız 1841 Londra Konferansı olacaktı.
16. soruyla devam ediyoruz. Osmanlı Devleti hangi savaş esnasında İngiltere'den ilk dış borç almıştır? Biliyorsunuz 1853-1856 Kırım Savaşı yapılıyor. Kırım Savaşı esnasında İngiltere'den ilk defa dış borç alıyoruz. Unutmayın, Abdülmecit zamanına denk gelir. Abdülmecit İngiltere'den ilk defa dış borç almıştır Kırım Savaşı esnasında. Cevabımız Bursa. 17. soruyla devam ediyoruz. Yukarıdaki gelişmeler aşağıdaki padişahların hangisinin döneminde gerçekleşmiştir? Klas bir soru hocam. Bu soruyu yapan Bordo Bereli'dir. Üçüncü Bordo Bereli sorumuz budur. Lütfen, lütfen doğru yapın, lütfen. Sınava çok az kaldı. Lütfen doğru yapın. Şirket-i Hayriye kuruldu. Şirket-i Hayriye vapur işletmesi için kurulmuştur arkadaşlar. Vapur işletmeciliği için kurulmuştur. Yine Abdülmecit zamanında. Encümeni Daniş kuruldu. Abdülmecit zamanında. Darül Muallim kuruldu Abdülmecit zamanında. O zaman cevabımız Abdülmecit olacaktı. 18. soruyla devam ediyoruz. Balkanlarda Osmanlı Devleti'ne ayrılan son devlet aşağıda hangisidir? Evet. Balkanlarda Osmanlı'ya ayrılan son devlet 1. Balkan Savaşı'ndan hemen sonra Arnavutluk ayrılmıştır. Unutmuyorsun, Arnavutluğun ayrılmasıyla Osmanlıcılık fikir akımı önemini yitirmiştir hocam. Cevabımız Arnavutluk olacaktı. 19. soruyla devam ediyoruz. Mustafa Kemal Tuğgeneral rütbesini ve Altın Kılıç madalyasını nerede almıştır diyor. Evet, biliyorsunuz Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'na savaştığı cepheler vardı. Çanakkale, Kafkas, Suriye, Filistin. Kafkas cephesinde başarılı oldu. Rusların elinden Muş ve Bitlis'i geri aldı. Başarılı olduğu için Tuğgeneral rütbesine yükselmiştir ve Altın Kılıç madalyasını almıştır. Cevabımız Kafkas cephesi olacaktı. 20. soruyla devam ediyoruz. Aşağıdan hangisi Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra imzalanan barış antlaşmaları arasında yer almaz? Klas soru hocam. Vallahi lezzetli soru. Of ben. Sen nasıl bir sorusun ya? <laughs> Sen nasıl bir sorusun? Bu soruyu gören arkadaşlar özellikle YKS tayfa, yani bilmiyorum, inşallah zorlanmamışlardır. Bence çıkmış sınav sorusu ya bu. Zorlanmayın arkadaşlar. Çıkmış sınav sorusu. Detay falan da değil. Onu söyleyeyim.
Evet, Versay Anlaşması Almanya ile yapılan barış anlaşmasıydı. Saint Germain Avusturya ile yapılan barış anlaşmasıydı. Trianon Macaristan'la yapılan barış anlaşmasıydı. Neuilly Bulgaristan'la yapılan barış anlaşmasıydı. Red Handels ise bir barış anlaşması değildir. Bir ateşkestir. Almanya ile yapılan ateşkes anlaşmasıdır. Cevabımız Red Handels olacaktı. 21. soruyla devam ediyoruz. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır maddesiyle ulusal egemenlikten ilk defa bahseden belge aşağıdan hangisidir diyor. Evet hocam. Ulusal egemenlikten ilk defa nerede bahsedilmişti? Amasya Genelgesi'nde. Hangi maddeyle bahsetmiş? Nah şu maddeyle. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır diyor. Milletin azmi Kuvayi Milliye'yi kastediyor. Milletin kararı ulusal egemenliği kastediyor hocam. Siz sandığa gidiyorsunuz ve diyorsunuz ki devletin başına Ramazan Hoca gelsin diye oy kullanıyorsunuz. Herkes bu şekilde kendi kararını verirse biz buna ne diyoruz? Milletin kararı. Değil mi? Cevabımız Amasya Genelgesi olacaktı. 22. soruyla devam ediyoruz. Yukarıdan hangileri Misak-ı Milli'de halk oylaması yapılması istenilen yerler arasındadır diyor. Evet, Misak-ı Milli'de referandum, biliyorsunuz referandum maddesi yer alıyordu. Yani halk oylaması yapılsın. Halk Türkiye'ye mi katılmak istiyor yoksa Türkiye'den ayrılmak mı istiyor hocam? Halk versin bunun kararını dediler. O bölgeler hangileridir? Lezzetli bir soru değil mi ya? Allah rızası için yani. Bu soru klas soru değil mi hocam? Arap vilayetleri, Arap memleketleri. Evet, bu bölge var. Elviye-i Selase. Biraz açalım. Elviye-i Selase 3 il. Kars, Ardahan, Batum'da halk oylaması yapılsın deniliyor. Doğru. Batı Trakya'da halk oylaması yapılsın deniliyor. Doğru. Sana ÖSYM Doğu Trakya'yı koyar, sakın ha Trakya'yı görüp atlama. Doğu Trakya mı Batı Trakya mı? İyi analiz et. Batı Trakya olacak. Elviye-i Selase olacak. Arap memleketleri olacak. Cevabımız 1, 2, 3. 23. soruyla devam ediyoruz. Kurtuluş Savaşı döneminde Ukrayna Dostluk Anlaşması aşağıda verilen hangi savaş sonucunda yapılmıştır diyor. Evet, yine Ukrayna gündemde olduğu için arkadaşlar bu soruyu sordum. Tekrar söylüyorum, detay değil, YKS tayfanın bütün kitaplarında yer alıyor. KPSS'ciler zaten bilmek zorunda. O yüzden dikkat. Sakarya Meydan Muharebesi'ni kazanıyoruz. Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra Ukrayna Dostluk Anlaşması yapılmıştır hocam. Unutmuyorsun, cevabımız Sakarya olacaktı. Sakarya.
<laughs> Öyle bir şiir var değil mi? Ayağa kalk Sakarya. Of. Bir an şiir okuyasım geldi. 24. soruyla devam ediyoruz. Mudanya Ateşkes Antlaşması'na aşağıdaki devletlerden hangisi katılmamıştır? Evet, biliyorsunuz biz büyük taarruzu yapıyoruz ve Rumlar ellerindeki silahları atıp denize atlayıp kaçıyorlar. Arkalarına bakmadan topuklayıp kaçıyorlar. Bunun üzerine Mudanya Ateşkes Antlaşması yapılmıştı. İşte Mudanya Ateşkes Antlaşması'nda kimler yer almıştır bakalım. İngiltere, Fransa, İtalya ve Türkiye Büyük Millet Meclisi var. Yunanistan yok hocam. Adamların gözü yemiyor ki bizim karşımıza çıkmaya gözü yemiyor. Gözü yemediği için <laughs> ateşkes de yok. Yunanistan'ı temsilen kim katılmıştır diye ÖSYM soracak olursa İngiltere katılmıştır. Yunanistan'ı temsilen İngiltere katılmıştır. Hocam burada biraz daha detay soracak olursa, bir tık daha detay soracak olursa ne sorabilir biliyor musunuz? Gerçekten söylüyorum, buradaki kişileri sorar. İngiltere adına kim katıldı? Fransa adına kim katıldı? İtalya adına kim katıldı? Bunları sorar hocam sana. Bak, sizinle bir analiz edelim. İngiltere adına Harrington katılmıştır. Harrington. İtalya adına Mombelli. Fransa adına Carpi. Türkiye Büyük Millet Meclisi adına İsmet İnönü katılmıştır. Unutmuyorsun. Cevabımız Yunanistan olacaktı. 25. soruyla devam ediyoruz. Yukarıda verilen inkılapları Atatürk ilkeleriyle sırasıyla eşleştirirsek hangisi doğru olur diyor. Aşar vergisinin kaldırılması, halkın üzerindeki ağır yük ortadan kalktı. Böylece halkın yararına yapılan bir çalışma olduğu için halkçılık. Birinci 5 yıllık kalkınma planı yapıldı. 1933'te hazırlandı, 34'te yürürlüğe kondu. Birinci 5 yıllık kalkınma planı başarılıdır. İkinci 5 yıl kalkınma planı hazırlandığı halde uygulanamamıştır. Neden? Çünkü İkinci Dünya Savaşı çıktığı için uygulanamamıştır. Evet, birinci 5 yıl kalkınma planı devletçiliğe girer. Kabotaj Kanunu. Herhangi bir yabancı gemi Türk karasularından geçmek için Türkiye'den izin almak zorunda. Bu da milliyetçilikle ilgilidir. Cevabımız halkçılık, devletçilik ve milliyetçilik olacaktı. Hangi şıklarda var? Tabii ki Denizli.
26. soruyla devam ediyoruz. Yukarıdan hangileri Atatürk dönemi gelişmeler arasında yer almaz diyor. Bu da ÖSYM'nin bu tip soruları hep sorduğunu görmekteyiz. ÖSYM'nin en çok sormuş olduğu sınav sorusu. Halk evlerinin açılması. Yapılan inkılapların halka doğru bir şekilde aktarılabilmesi için açılmıştır. Halk evlerinin çıkarmış olduğu dergiye Ülkü Dergisi diyoruz, unutma. Atatürk zamanında açılmıştır. Köy enstitülerinin açılması İsmet İnönü zamanıdır. 1940. Atatürk dönemi değil. Millet mekteplerinin açılması Atatürk dönemidir. Yeni alfabeyi halka öğretmek için açılmıştır arkadaşlar. Millet mektepleri aynı zamanda baş öğretmen ünvanını kime vermiştir? Gazi Mustafa Kemal'e. Unutmuyorsun, cevabımız yalnız 2 olacaktı. 27. soruyla devam ediyoruz. Yukarıda verilenlerden hangileri Balkan Antantı'nda yer almamıştır diyor. Evet. Balkan Antantı'nda yer almamıştır demiş arkadaşlarım. Biliyorsunuz biz Balkan Antantı'nı Tayyar diye kodlamıştık. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya, Romanya. Bunlar Balkan Antantı'nda yer almışlardı. Yer almayanlar ise Arnavutluk ve Bulgaristan. Yine ÖSYM bunları sormuş farklı soru tipleriyle. Demiş ki Arnavutluk neden yer almamıştır? İtalya'nın baskısından dolayı. Bulgaristan neden yer almamıştır? Yayılmacı politika ortaya attığı için. Cevabımız 1 ve 2 olacaktı. Evet değerli arkadaşlar, geliyoruz kapanış konuşmasına. Zor ama imkansız değil. İyi şeyler zaman alır arkadaşlar. Lütfen hayalleriniz için pes etmeyin. Çok az kaldı. Finale, bitişe çok az kaldı arkadaşlar. Artık 90+2'ye girdik. Kazanmaya, başarmaya çok az kaldı hocam. Hepinize güveniyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Emeğime karşılık videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki denemede görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.